Devrimi temelden sarsıyor büyük bir kasırga. Yüzlerde artık peçeler, başlar örtülü. Cumhuriyetin sonu geldi artık. Aklar kırmızılarla karşı karşıya. Tıpkı kitapta olduğu gibi bu araştırmanın da sebebi işte bu dörtlüktür. Bu dörtlük Nostradamus için de o kadar önemlidir ki, kehanetlerini nasıl yaptığına dair bilgi verdiği birinci ve ikinci dörtlüğünden hemen sonra bu dörtlüğe yer vermiştir. Ne kadar açıklanmaya ihtiyacı var yukarıdaki dörtlüğü bilemiyorum. Aslında gayet açık ve gayet net. Devrimi temelden sarsıyor büyük bir kasırga. Devrimin temelini sarsan büyük kasırga, 2007 genel seçimleriyle %48'lik bir oy oranıyla iktidarı ele geçiren ve sonrasında kanun ve kurumlar üzerinde büyük bir değişime girişen iktidardır. İktidar sahiplerinin geçmiş söylemleri ve iktidarları süresinde yaptıkları icraatları göz önünde tutulduğunda kasırga tabiri kuvvetlenmektedir ki bu kasırganın toplumu adeta parçaladığı herkesçe bilinmektedir. Yüzlerde artık peçeler, başlar örtülü. Devamındaki dizede ise bir başka gerçek görülmektedir. Herhangi bir resimde ya da bir filmde 1940'ların 50'lerin İstanbul'undan bir kareyle bugünün İstanbul'undan bir kare karşılaştırıldığında fark apaçık ortaya çıkacaktır. Bu dizede işte bu değişimi nitelemektedir. Cumhuriyetin sonu geldi artık. Nostradamus bu gelişmeleri Cumhuriyetin sonu olarak yorumluyor. Büyük bir tarikat karşısındakilerin çarmıhını hazırlıyor. Doğduğu yer Mezopotamya'dır. Nehrin yakınındalar tüm cemaat ve mevcut düzeni can düşmanı görüyorlar. Doğduğu yer Mezopotamya'dır. Nehrin yakınındalar tüm cemaat ve mevcut düzeni can düşmanı görüyorlar.
Son günlerde bambaşka bir grup yaptıkları ve söyledikleriyle bir anda ön plana çıktı. Bunların tarikat olup olmadığı bile tartışmalı. Atatürk'ün kurduğu laik cumhuriyete karşı çıkıyorlar ve Türkiye'de bir İslam devleti kurmak istiyorlar. Bunlar kendilerine Aczmendi diyorlar.
Doğduğu yer Mezopotamya'dır. Nehrin yakınındalar tüm cemaat.
Ve mevcut düzeni can düşmanı görüyorlar.
Aczmendiler Atatürk'ün kurduğu laik cumhuriyete karşılar. İstanbul'un yine eskisi gibi başkent olmasını istiyorlar. Adı Müslüm Gündüz. Daha önceleri İlim Yayma Cemiyeti'nin üyesiydi. Sonraları Elazığ'daki evini Aczmendilerin toplantı yeri olarak kullanmaya başladı.
Aczmendiler demokrasiye, Atatürk'e, laikliğe tümüyle karşılar. Onlara göre demokrasi, yani insanların kendi akıllarına göre kendilerini idare etmeye çalışması yanlıştır. Aczmendiler, hilafeti kaldırıp saltanatı yıktığı için Atatürk'e de düşmanlar. Onlara göre saltanatın yeniden kurulması ve hilafetin geri getirilmesi gerekiyor. Yani Osmanlı'ya dönüş özlemi içindeler. Sırtlarında kara cübbeler, başlarında sarıklar adeta 1400 yıl öncesinden çıkıp gelmişler.
Tarikatlar ve cemaatler Osmanlı'nın mirası olarak Cumhuriyet yıllarına intikal etti. Cumhuriyet yılları boyunca illegal ya da açıkça varlıklarını sürdürdü. Yok olmadı. Tarikatlar denen o köklü ağacın en kalın dallarından birini Nurcular oluşturdu. Şimdi Türkiye o ağacı değil, sadece bir yaprağını, Aczmendileri konuşuyor. Adları Allah'ın karşısında aciziyetten geliyor. Yollarının adı şeriat. Aczmendi olarak tanınıyor, 1400 yıl önceki İslami ilkeleri savunuyorlar. Onlar şeriatın en katı ve ödünsüz taraftarları. Aczmendiler görüşleriyle değil, önce giysileriyle dikkati çektiler. Giysileri bir semboldü. Cumhuriyeti ve laik sistemi reddettiklerini giysileriyle anlatmayı seçtiler. Aczmendiler laik cumhuriyete inananları en çok ürküten ve kızdıran hareket oldu. Nur cemaatlerinin bu küçük grubu adından en çok söz ettiren tarikat. Onlar üstadları Said-i Nursi'yi sadece görüşleriyle değil, giysileriyle de yaşatmayı seçtiler. Siyah rengi seviyorlar. Çünkü Hazreti Muhammed Mekke'ye girerken giysileri siyahtı. Sakal ve örgülü uzun saçlar onlara göre sevap. Hazreti Muhammed'in tavsiye ettiğini söylüyorlar.
Müslümanlığı ilk kabul edenler ne yapıyorsa onlar da onu taklit ediyor. Hazreti Muhammed'in de böyle yaptığını söylüyorlar. Hazreti Muhammed'in asası olduğu için onların da var. Muhammed'in namaz sırasında önüne diktiği asayı onlar sembol olarak kullanıyor. Bu semboller kimi nurcuları kızdırıyor, kimilerine ise gıpta ettiriyor.
Maalesef bazı konularda Risale-i Nur'u yaşayamıyoruz. Mesela kılık kıyafetlerince. Bizler nefsimize yeniliyoruz diyelim veya nefsimize hoş gelmiyor veya çevremizden dolayıdır. Bize ağır geliyor olabilir. Ondan dolayı bizim yapamadığımız, giyemediğimiz, üstümüze alamadığımız şeyleri onlar alıyorlar, yapıyorlar.
Giysileri Said-i Nursi'ye benziyor. Modaları İslam'ın ilk yıllarındaki giysiler. Halen Türkiye'de 30 tane dergahı var. Her dergahın başında efendi diye tabir edilen birisi bulunuyor. Eğitimin en önemli aşaması ise Said-i Nursi kitaplarının hep birlikte okunması.
Allah'ın kanunudur yani. Allahü Teala zıtları karşı.
Aczmendiler Nur cemaatleri içinde en fakir olanı.
Kahin, bu örgütlenmenin boyutlarının çok büyük olduğunu ve bir hazırlık içinde olduğunu da yine büyük bir tarikat karşısındakilerin çarmıhını hazırlıyor mısrasıyla anlatmaya çalışıyor. Bu hazırlığın nasıl bir hazırlık olduğu, toplumun nasıl yavaş ve hissettirmeden değişime uğratıldığı ve bu değişimin nasıl bir değişim olacağı da yine hepimizce malumdur.